Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 9 Mart Pazar günü. Açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Çatır çatır çatlayacaklar. Sizdeki güzellikleri gördükçe etrafınızdaki kişiler çok fazla çatlayacak. Maddi manevi yükselişler yakaladığınız için, sizde çok değişimler olduğu için birazcık çatlayanlar çok olacak. Çift düşünceli bir kişi var. Bugün dediğini yarın vazgeçiyor. Bugün dediğini farklı konuşuyor. Sizi de böyle birazcık bezdiriyor. Tutarsız bir kişi var karşınızda, çok uğraştırıyor sizi. Bir şeyi atlatmışsınız ama şükretmişsiniz. Ya bir hastalık atlattınız ya farklı bir şey atlattınız ama şükretmişsiniz. Konuşmak istemediğiniz, küskün olduğunuz kişiler var. Kırılmışsınız ya da alınmışsınız. Her şeyi yoluna sokacaksınız. Kafanıza çok fazla takılan bir şeyler kalmayacak. Ama bu tarafa baktığım anda onlarca göz var üstünüzde. Onlarca göz var. Yani maddi, manevi artık neyinize nazar değiriyorlarsa bir dünya göz var. İkna edemediğiniz bir kişi var. Ne için ikna etmeye çalışıyorsunuz karşınızdaki kişiyi? Ama ikna olmamak için sanki çok ısrar ediyor, inatçılık yapıyor. Rahat etmek için elinizden geleni yapıyorsunuz şu an. Rahat etmek için elinizden geleni yapıyorsunuz ve rahat da edeceksiniz. Umduğunuzu bulacaksınız. Birilerini eski bir yerden yeni bir yere doğru taşıyacaksınız. Bayram sonra. Her söylediğiniz bir şeyi ciddiye alıyor. Sanki karşınızdaki kişi her söylediğiniz şeyi ciddiye alıyor gibi. Şaka yapıyorsunuz ama bu şakayı ciddiye alıyor gibi. Artık böyle hanenizdeki de tartışmalardan, kavgalardan çok bakıp çok yorulmuşsunuz. Çok aşırı yorulmuşsunuz. Yani sizi belki ilgilendirmeyen bir şey, belki sizi ilgilendirmeyen bir konu ama belki oğlunuz, kızınız, belki eşiniz, oğlunuz ama bu tartışmalar sizi en çok yoruyor.
Sizden böyle bilinçli olarak uzaklaşan bir kişi var karşınızda. Bilinçli olarak uzaklaşıyor, uzaklaşıyor. Kendini göstermemek için ya da telefonla aramamak için, mesaj yazmamak için geri çekiyor kendini. Kendi umutsuz olduğu için de size de umut da vermek istemiyor açıkçası. Bir şey çok gücünüze gitmiş, oturup ağlamışsınız sanki. Yolunda gitmeyen birçok şeyiniz var iş adına. Geçiminiz çok zor. Bir dal çiçek gelmiş ya da gelmek üzere size. Bir dal. İçinizdeki derin yaralardan kurtulacaksınız. Muhteşem gelişmeler olacak. Hayatınızı güzelleştireceksiniz. Sizi özleyen kişiler telefonla bir yerlere çağıracaklar sizi. Bir hazırlık var. Çantayı hazırlayacaksınız. Gitmek için. Yolunuz açık. 3-4 kişi gideceksiniz. Ya 3 ya 4. Bir çıkarsanız o haneden bir daha arkanıza bile bakmayacaksınız. Bir haneye bakıyorsunuz. Bir de gideceğiniz yere bakıyorsunuz. Bir çıkarsanız o haneden bir daha geri dönüşünüz de olmayacak. Gizli gizli böyle bir işler çeviren bir bayan yüzü çıktı. Elime yüzüme bulaştırırsam da diye biraz da korkularda yaşıyor. Huzur sizin için çok önemli. O huzuru yakaladığınız anda bir daha da bırakmaya hiç niyetiniz olmayacak. Nasıl mutluysanız o şekilde yaşayacaksınız.
Bir bayanı ziyaret edeceksiniz. Bu kayınvalide olabilir, anne olabilir, akraba olabilir. Bunu ziyaret edeceksiniz. Önemli bir konuşmalarda yapacaksınız. Hep kendinizden veriyorsunuz. Hep cebinizden veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz ama karşılığı yok. Sizi önemsediğini hissettirecek karşınızdaki kişi. Yani önemsediğini sözleriyle, laflarıyla, aldığı hediyelerle, bazı şeylerle önemsediğini gösterecek. Sizin hanenize gıptayla bakıyorlar, mutluluğunuza. Yıkılmadan ayakta hep beraber çalışıyorsunuz ve herkes ortak karar alıyor. Aile düzeniniz çok mükemmel ama gıptayla bakıyorlar. Düzenli bir hayatınız var, mutlu bir hayatınız var diye. Büyük bir kapınız açılmış sizin işlerle alakalı. Bu dükkan gibi bir şey gözüküyor, depo gibi bir şey gözüküyor ama bunu açacaksınız. Sizin işlerinizle bağlantılı bu. Önünüzdeki günlerde çok böyle bayram sonra değişik bir ruh haline gireceksiniz. Ruh haliniz çok değişecek. Artık güveni oturtturacaksınız, aranızdaki güveni. Para olmadığı zaman hep huzursuzluk çıkartan bir erkek yüzü çıktı hanenin içinde. Kendi çalıştığı da yetmiyor. Ama para olmadığı zaman, bazı şeylere yetişilmediği zaman veya alacaklarını alamadığı zaman bir huzursuzluk çıkartıyor. Gergin oluyor ve sinirli oluyor ve eve de huzur vermiyor gibi.
Bir süre ailenizin hanesinde kalacaksınız. Belki bir ay, belki 15 gün, belki 2 ay. Bir şeylere böyle kendinizi geç kalmış gibi hissediyorsunuz. Yani çalışma hayatınız mı, yatırımlarınız mı, artık her neyse bir şeylere çok geç kalmış gibi hissediyorsunuz kendinize. Sizi mutlu etmek için küçücük bir kutuda bir takı getirecek bir erkek yüzü çıktı. Kendini almayacak, yemeyecek, içmeyecek, para biriktiriyor. Bir bayana doğru götürecek. Yani bir kazancı çok büyük, bir gelirleri çok büyük birisi değil. Çok uzakta olduğunuz için, birbirinizden ayrı olduğunuz için biriniz çok uzakta, biriniz çok uzakta, birbirinizi çok özlüyorsunuz. Tükenmiş bir sevgi yok. Ve sevginiz hala içinizde devam ediyor. Sizi çevrenizdeki kişiler çok uyarmış bu iş olmaz diye ama herkese çok kızmışsınız olacak diye. Ama onlar haklı çıkmış. Bu iş evliliğe gitmez diye size çok uyarmışlar ama sizin işte bakış açınızla onların bakış açısı çok farklı olduğu için siz onların gördüğünü görememişsiniz ve bitmiş de. Bu evlenmez demişler size, yakıştıramamışsınız. Kendinizi kullandırmayacaksınız. Kendinize böyle bir çizgiler koyacaksınız artık. Sanki birbirinize öyle bir sımsıkı sarılmışsınız ki sizi sizden kimse kopartamayacak, o güç yetmeyecek. Büyük bir tulumba duruyor önünüzde. Kısmetiniz de gelirleriniz de çok fazla yükseliş olacak.
Sizi sevdiği için eşiniz arkadaşlarınızı da seviyor, akrabalarınızı da seviyor, görüştüğünüz kişilere de saygı duyuyor. Sevildiğinizi biliyorsunuz biriniz. Çünkü sevmemiş olsa hem sizi görüştürmez hem de o görüşmek istemez. Sizin akrabalarınıza da saygı duyuyor, arkadaşlarınıza da saygı duyuyor, görüşüyor, ediyor, her ortama da ayak uyduruyor. Yani o da sizi sevdiği için, sevgisi fazla olduğu için, sizden vazgeçemeyeceği için, ömürlük bir evlilik düşündüğü için. Sizin bir eşyalarınız bir yerde kalmış, geri de alamamışsınız. Geri alamamışsınız, o eşyalarınız orada kalmış. Ya gözlük değiştireceksiniz ya da bir gözlük alıyorsunuz. Kendini çok fazla yükseklerde göstermeye çalışan biri var karşınızda. Çok fazla yükseklerde göstermeye çalışıyor kendini. Ellerini kollarını açmış sizi bekleyen biri var burada. Elinizde bir makas çıkmış. Sizin bir işiniz hep böyle bir makasla olacak. Ya kursunu göreceksiniz ya işiniz bu olacak ama elinizden makas düşmeyecek. Mal mülk derdine düşmüşsünüz. Her şey mükemmel giderken artık aranız bozulmuş. Şu an boşanma aşamasındasınız. Ama mal mülk derdine düşmüşsünüz. O bir şeyleri kaptırmak istemiyor. Siz kaptırmak istemiyorsunuz. Yani orada yarı yarıya bölünecek gibi gözüküyor mal mülk. Ş harfinden isminde, soy isminde S harfi ya da Ş harfinden büyük bir destekler göreceksiniz.
Birazcık için dışarı çıktıktan sonra içinizde, ruhunuzda bir rahatlık olmuş. Belki bir ay, belki 2 ay evden dışarı çıkmadınız ama birazcık enerjinizde değişmeler olmuş. Kendi kan bağınızda olan kişilere çok üzülüyorsunuz siz. <coughs> Kendinizi öyle böyle idare ediyorsunuz ama onlar birazcık çile çekiyor diye maddi manevi onlara da çok üzülüyorsunuz. Birilerini göz göze geleceksiniz, göreceksiniz. Onlar sizi görecek, göz göze geleceksiniz. Görmemezlikten geleceksiniz. Bir şeyleri çok kafanıza takmışsınız siz. O onu dedi, bu bunu dedi. Çok fazla takıyorsunuz kafanıza. Kafanız yoruluyor. Derdiniz yokken dert arıyorsunuz kendinize. Sizin dibinizden hiç kimse ayrılmayacak. Bir tane bir erkek, bu eşiniz değil, sevgiliniz değil, belki işinizden nedeninden dolayı olabilir. Bu kişi sizin yanınızdan hiç ayrılmayacak. İki tane işi değerlendireceksiniz. İki tane teklif birden gelince ikisinden birini seçeceksiniz. Aynı firmadan da olabilir, farklı bir yerlerden de olabilir ama ikisinden birini değerlendireceksiniz. Sizin kira borçlarınız birikmiş. Çok da yüksek bir kira. Bu dükkan kirası mı, ev kirası mı? Katlandıkça katlanmış sanki. Şaşıracağınız bir zarf gelecek size, kapınıza. Ama şaşıracaksınız. O beklemediğiniz bir kağıt olacak sizin için. Ufak da kutunun içinde de bir altın göndereceksiniz birine. Alacak verecek meseleleri kapanıp gidecek. Konuşmuyorsunuz, görüşmüyorsunuz ama aracılar laf götürüp götürüyor gibi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.